Evet.
Şimdi Nuh Aleyhisselam'ın iman eden kavmi e, bu Furkan'ı mı dinlemedi? Yani teşbihi mi dinlemediler yoksa teşbihi anlattığı zaman e, tenzihi mi dinlemediler? Nasıl imanları nasıl gerçekleşti burada?
Şimdi evet burada e, Nuh Aleyhisselam dedi ya, başından da dedi onlar e, işte gece davet etti, gündüz davet etti, ayrı ayrı davet etti yani. Gecede gündüze, gündüzde geceye davet etmediği için yani bir e, tenzihte, tenzih anlatılırken tenzih alanında
Sadece orada kalıyor.
oraya yoğunlaştılar. Teşbih bakışıyla bakmadılar. Teşbih bölümüne geçtiği zaman da teşbih bakışıyla bakıp tenzihte bakmadılar. Bu sefer de ikisini bir araya getirip toparlayamadılar. Burada Nuh kavminin halinden bahisle dedi ki onlar davete uymak hususunda üzerlerine vacip olan şeyi bildikleri için, yani Nuh Aleyhisselam'ın aslında davetinde neye uymaları gerektiğini biliyorlardı kavmi. Bildikleri için benim davetime karşı kulaklarını tıkadılar. Aslında neye uymaları gerektiğini biliyorlardı ama burada bu halden dolayı, yani tenzihte sırf tenzih üzere gitmelerinden ya da teşbihte sırf teşbih, teşbih üzerine gitmelerinden dolayı kulaklarını tıkadılar. Bu kulaklarını tıkamayı da İbn Arabi Hazretleri e, aslında bir nevi onların lehlerine çevrilmiş halini de ifade ediyor. Şu ifadeden Allah arifleri Nuh'un kendi kavmini zemmederken, yani onu kınarken, o kavmine bundan dolayı kızarken, kınarken bir cihetten onları övdüğünü anladılar. Ve Nuh'un bu davetinde Furkan yani ayrılık olduğu için kavmin ona yaklaşmadıklarını bildiler. Bu hususa bak e, Davud el-Kayseri ne demiş? Evet, burada Davud el-Kayseri şöyle diyor. Nuh kavminin kendisinin davetini kabul etmeleri gerektiğini bildikleri için kulaklarını tıkadıklarını zikretmiştir. Yani Nuh'un kavmi Nuh'un davetini kabul etmelerinin kendileri hakkında zorunlu olduğunu bildiklerinden kabulsüzlük ile kalplerinin kulaklarını tıkamışlardır. Nitekim Yüce Allah parmaklarını kulaklarına tıkamışlardır buyurmuştur. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi de bir şeyin farkındalığında, bilincinde, bundan dolayı kulaklarını tıkıyorlar.
Yani peygamberliğini kabul ediyorlar aslında.
Zorunlu olduğunu. Tabi ve devam ediyor. Bu yüzdendir ki Allah'ı bilen kimseler Nuh'un kavmi hakkında yergi diliyle işaret ettiği övgüyü bilmişlerdir. Yani Allah adamları, arifler diyor, burada diyor Nuh'un kavmi hakkında yergi diliyle işaret ettiği, kınadığı, kınama gibi gözüküyor zahirde, kınama gibi gösterilen şeyde işaret ettiği övgüyü, aslında bir nevi övgü var gizliden, arkadan, bunu bilmişlerdir. Yani Allah isimleri ve sıfatları hakkında derinden bilgiye sahip kimseler ki bunlar keşif ve müşahede ehlidir. Nuh'un, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, şeriatın sureti bakımından gizlice yerme diliyle işaret ettiği, Bakın burada mühim bir konuya değiniyor. Şeriatın sureti bakımından gizlice yerme diliyle işaret ettiği ama gerçekte kavmine yönelik bir övgü olan şeyin anlamını bilirler Allah adamları. Zira Nuh'un kavmi onun davetini sözle değil fiille kabul etmiştir. Sözle değil fiille kabul etmiştir. Çünkü o onları önce zahir ismine, ki mülk alemidir. Nuh Aleyhisselam önce onları zahir ismine çağırdı ki o da mülk alemidir. Davet etmiş, sonra batın ismine. Sonra batın ismine ki o da melekut alemidir. Buraya davet etmiştir. Sonra Allah da zat, varlık, sıfat ve fiil olarak yok olmaya çağırmıştır. Nuh Aleyhisselam'ın yaptığını anlatıyor bak. Önce zahire çağırdı diyor, mülk alemine. Sonra batının ismine davet etti, melekut alemine. Daha sonra da Allah'ta zat, varlık, sıfat ve fiil olarak yok olmaya çağırmıştır. Sonra da fena fillah'a çağırmıştır onları. Bu durum biraz önce açıklanmıştı. Ancak onların istidadı bu kemale ulaşmaya yeterli gelememiştir. Bu yüzden bir hile ve strateji olarak Nuh'un davetine karşı, evet bu insanlar, Nuh'un kavmi bir hile ve strateji olarak onun davetine karşı kulaklarını tıkamışlardır. Ki böylece o onlara Hakk'ın kahhar sıfatıyla zati tecelli ile görünmesi için beddua etsin. Aslında kavmi bir cihetten hile ve strateji olarak kulaklarını tıkıyorlar ki, kulaklarımızı tıkayalım ki bir şekilde de diyor Nuh Aleyhisselam, yani o peygamber olan Nuh Aleyhisselam bunlar hakkında bir bedduada bulunsun. Bir nevi bedduayı talep ediyorlar yani. Sonrasında onun duasının kabul olunmasıyla onlar için, yani etmiş olduğu bu bedduanın kabul olmasıyla onlar için peygamberlerinin diliyle kendisine çağrıldıkları kemal hasıl olsun. Yani bu beddua etsin ki bizim peygamberimiz, sonra da o bedduanın kabul olmasıyla bizim peygamberin diliyle çağırdığı mesele kemal, bizim için kemal hasıl olsun diye düşünmüşler. Sonuçta Nuh onlara beddua etmiş ve onları kemallerine ulaştırmıştır. Ancak o bunu onlara intikam ve gazap suretinde rahmet olsun diye yapmıştır. Şimdi o bedduaya uğramaları o insanların aslında kendilerinin adına kemallere ulaşmasına sebep oldu. Bir cihette diyor kulaklarını tıkamakla onun beddua etmesini istediler. Tabi bu istek e, ayan-ı sabitenin getirisi olan istek olarak bakın buraya. Yani insan yaptığı davranışta her ne yaparsa yapsın ayan-ı sabitesindeki duruma göre ama söz olsun ama fiil olsun onu yapmış oluyor. İşte o da fiilen bu insanlar Nuh Aleyhisselam'ın kendisine beddua etmesini talep ettiler.
Ama bilinçli ama bilinçsiz. Ve talebiyle birlikte şunu biliyorlardı ki o beddua ederse işte o zaman kahrolacaklar, kahhar ismi devreye girecek.
Kemal.
O zaman da kendileri adına Allah'ın takdir edilmiş olan kemal ortaya çıkacak.
Onların kemalatı oymuş demek.
Onların kemalatı. Devam ediyoruz. Ancak o bunu onlara intikam ve gazap suretinde rahmet olsun diye yapmıştır. Nitekim bugün de yasak bir şeyle imtihan edilen ve ona müptela olan kimsenin kendini o kötü hasletten kurtaramadığını ve her an insanlar tarafından kınandığını görüyoruz. Bir kötü haslete düçar olmuş ve oradan da çıkamıyor. Adam diyor ya ben şunu işte bu kötü huyu, bu kötü huyum var, ben bunu yapıyorum yani. Yapmamak için ne kadar zorlasam da kendimi olmuyor. Ben bunu yapıyorum diyor. Çıkamadığını görüyoruz ve kendini kınadığını görüyoruz. Bu kişi yöneticiden lisanı hali ve lisanı kali ile, yani bulunduğu lisanı hali ile ve söz, dil ile kendisini yok etmesini ve o kötü hasletten kurtarmasını ister. Beni yok edin, ortadan kaldırın ki bak ben zararlı bir şey yapıyorum. Kötü bir hasletim var. E bu kötü hasleti ortadan kaldırmak için beni kaldırmanız gerekiyor. O zaman sizden talep ediyorum, beni kaldırın ortadan. Çünkü ben zararım oluyor. Ve bunu yapmamaktan da geri duramıyorum diyor. İşte Nuh'un ümmetinin durumu da böyleydi diyor. Örnek veriyor. İşte Nuh'un ümmetinin kulaklarını tıkamasının yorumunu böyle açıklıyor. Devam ediyor. O, bu hakikatten perdelenmiş ve onu inkar eden müminlere gelince bunu bilmeseler dahi onlar da böyledir. Bakın bu hakikatten perdelenmiş ve onu inkar eden müminlere gelince, yani bu meseleyi inkar etse bile bir mümin, bilmeseler bile onların e, bu meseleler dahi onlar da böyledir. Çünkü onlardan her birinin kendi istidadına layık bir kemali vardır. Her birimizin kendi istidadımıza layık bir kemali var. Hepimiz bu kemale doğru bir yolculuk yapıyoruz. Ama o kemalin ne olduğunu bilen biliyor, bilmeyen bilmiyor. Nuh, Nuh peygamber de Allah'tan ümmetine bir rahmettir. Hepsini kendi kemaline ulaştırır. Bu yüzden onlara genel olarak beddua etmiştir. Şeyh, Şeyhülekber, Allah ondan razı olsun, bütün ayetleri onlardan doğru yola iletilmiş kamillerin hallerine layık olacak şekilde yorumlamıştır. Çünkü onlar gerçekte insandır, başka bir şey değildir. O onların kendisinin davetini içerdiği ayırma sebebiyle kabul etmediklerini bilmiştir. Halbuki emir ayırma değil, birleştirmedir. Furkan, Kur'an meselesi. Yani Nuh, Allah'ın selamı üzerine olsun, onların kendisinin davetini ayırmayı içerdiği için kabul etmediklerini bilmiştir. Çünkü onun daveti hak ve mazharlar olan halkı ya da teşbih ile tenzihi ayırmıştır.
Halbuki tam olan kemal birleştirmedir. Tenzih ve teşbihi. Yani bu ikilileri birleştirmedir. Ancak bu Nuh'un makamı değildir. Bu birleştirme Nuh'un makamı değildir. Aksi takdirde teşbih ile tenzihi birleştirmesi böylece kendisine ve Rabbine inanmalarını sağlaması kendisine vacip olurdu. Eğer o makamda olsaydı o zaman tenzih ve teşbihi birleştirmesi vacip olurdu. Böylece de onlar Rablerine inanırlardı diyor. Onların inanmaları da vacip olurdu. Çünkü peygamberlerin ellerinden geldiğince çaba ve gayret göstermesi kendilerine vaciptir. Burada metinde o Nuh öğretmiştir şeklinde de okunabilir ve işaret ettiği ifadesinde atfedilir. Buna göre anlam şöyle şekillenir. Yani şimdi buradaki bu metni şöyle okursan diyor Davud el-Kayseri, bu sefer farklı bir bakış açısı getiriyor. Nuh bu sözle işaret etmiştir ve bilenlere onların kendisinin davetini ayırma getirdiği için kabul etmediklerini öğretmiştir. Kim de birleştirmeye yerleştirilmişse ayırmaya kulak vermez. Evet, kim Kur'an mertebesine yerleştirilmişse o zaman ayırmaya, Furkan'a kulak vermez. Yani kim cem, toplanmışlık makamında Peygamberimiz Allah'ın salatı ve selamı onun üzerine olsun gibi teşbih ve tenzihi birleştirirse, Nuh Allah'ın selamı onun üzerine olsun gibi salt ayırmayı benimseyen kimseye kulak vermez. Dolayısıyla diğer ayırma şıkkını yani teşbihi benimseyen kimse ise evveliyetle salt tenzih görüşünde olan kimsenin sözünü dinlememelidir. Cem yani toplanmışlık makamında olan, yani halksız hak makamında olan meczuplar, halkı hiçe sayıp sadece hak makamında olan meczuplar ve saf muvahhidler gibi kimseler ise hak ve halkı tenzih ve teşbihi ayırma mertebesine kamilin kulak verebildiği gibi kulak veremezler. Bu gibi kimseler, bu meczup gibi olanlar, saf muvahhidler bu şekilde kamil insanın verdiği, kulak verdiği gibi bu meseleye kulak veremezler. Çünkü kamil halkı kendi makamında, <coughs> hakkı da kendi makamında görür. Her şeyi yerli yerinde, mertebesine oturtur. İkisini <coughs> her iki makamda da birleştirir. Yani halkın olduğu makamda hakkı da getirir birleştirir, kamiller. Hakkın olduğu makamı idrak ederken de halkı getirir de oraya da birleştirir. Teşbih ve tenzihi hakkıyla bilen, kullanan kişi yani.
Aynı şey tenzi, teşbih ve tenzih hakkında da geçerlidir. İsterse o anda var olsun, zira birleştirme ayırmayı içerir, ayırma ise birleştirmeyi içermez. Yani velev ki ayırma birleştirmede var olsun. Çünkü birleştirme yani cem, toplanmışlık makamı olduğu için ayrıntılandırma makamı olan ayırmayı içerir. Cem'in içinde ayırtma makamı da vardır. Yani Kur'an'ın içinde Furkan da vardır. Dolayısıyla birleştirme sahibi birleştirme ile ayrıştırmayı birleştirir. Eğer bu kişi birleştirme sahibi ise, yani Kur'an bakışıyla bakıyorsa, o mertebenin idrakindeyse bunu da bir ayrıştırmayı da birleştirir. Çünkü içinde fur, Furkan da vardır dedi. Buna göre ayırmanın kendisine hükmettiği teşbih ve tenzih birleştirme makamının icrasıdır ama aksi söz konusu değildir. Yani ayrıntılandırma makamının icrası değildir. İsterse o anda var olsun ifadesinde birinci o ile birleştirmeyi birleştirilen kimse de kastedebilir ve buna göre anlam şöyle şekillenir. Birleştirmeye ve cem toplanmışlık makamına yerleştirilmiş tam da ayırmanın özündedir. Zira o hak ile halktan perdelenmiş, cem toplanmışlık ile farktan, ayrıştırmalık makamından perdelenmiştir diye izah etmiş Davud el-Kayseri. Güzelce açmış buradaki mevzuyu.
Şimdi buradaki izahata göre o zaman Nuh Aleyhisselam'ın o bir avuç e, iman edenle gemiye binmesi. O iman edenler o zaman burada birleştirmeyi kavramış ümmetin, ümmetinden birleştirmeyi kavramış kimseler miydi?
Ayrı ayrı kavramış diyelim. Yani o zaman şöyle diyelim. Çünkü dedi ya burada Nuh Aleyhisselam'a bu özellik, bu vasıf verilmemiş. Yani Resulullah Efendimiz gibi teşbih ve tenzihi birlikte ifade edip dengede tutma Nuh Aleyhisselam'a verilmediği için o ümmetini ayrı ayrı çağırıyor, davet ediyor. İşte ayrı ayrı çağırmadan dolayı o insanların idraki bir orada yoğunlaşıyor. Bu tarafa geçince tamamen orayı bırakıp bu tarafa geçiyorlar. Problem burada kaynaklanıyor. Onun için inanan, bir sürü inanan çıkmıyor. Ama bu da Allah'ın muradı. Burayı bir defa belirtelim. Çünkü Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'a da böyle görev vermiş. Onu da o fıtrat üzere, o bilinç, o idrak üzere yaratmış. Yani Nuh Aleyhisselam ayrı ayrı davet etmek zorundaydı. Tenzihe davet etti. Sonra baktı ki tenzihte sıkıntıya düşüyorlar. Teşbihe davet etti ama ayrı ayrı davet ettiği için bunu birleştiremediler ümmeti.
O zaman diyebilir miyiz ki bu Nuh Aleyhisselam'ın imanlı e, şeyi, ümmeti ya tenzih üzere iman ettiler ya da teşbih üzere iman ettiler.
Teşbih üzere diyebiliriz.
Her türlü iman ettiler ama.
Tabi.
Yani, yani tabii iman ettiler.
Tabi.
Zaten övdü ya onları.
Tabi.
Çünkü anladılar.
Hayır.
Teşbihi de tam olarak kavradılar.
O zaman şö- şöyle bakmamız lazım.
İman ettiler.
Nuh Aleyhisselam buraya çağırdığında buraya geldiler.
He.
Oraya çağırdığında oraya geldiler. Yani onlar da ikisini Birleştirmedi.
Birleştiremedi.
Birleştirme yoktu.
Yani inananları.
Evet.
Demek ona nasip oldu yani.
Onlar sadece Nuh Aleyhisselam nereye çağırıyorsa oraya geldiler. Ötekinler ise buraya çağırdığında buraya gidip, buraya çağırdığında buraya gidince bunu, bunu bir kavrayamadıkları, anlayamadıkları için bu sefer diyor ya, kulaklarını tıkadılar. Yani o davete gelmediler bu sefer. Nuh Aleyhisselam'ın davetine gelmediler.
O zaman aslında tufanda gazap yoktu. Yani gazaptı ama bir zahirde gazaptı ama.
Zahirde gazap ama batında o tufan, o insanların helak olması kendi kemallerine ulaşmasına sebep oldu.
Onu, ona kemal değil de siz daha şey kullanıyordunuz. Tamlık aslında.
Yok, onların kemali. Şimdi onların kemali diyelim. Çünkü burada İbn Arabi Hazretleri kemal kelimesini kullanmış. Biz de öyle diyelim.
Kav,
Tamlık ayrı bir şey, kemal ayrı bir şey.
kav, kavminin kemalatı peygamberlerinin ona bedduası oluyor hocam burada.
Evet, tabii.
Hmm.
Şimdi İbn Arabi Hazretleri'nin Fütuhat'ta geçtiği tamlık ve kemal meselesi daha farklı almak lazım. Tamlık denildiği zaman ne için yaratıldıysa o yaratılış üzere olmasını buradaki buradaki kemali e, şey manasında alıyoruz bak. Buradaki kemal yaratılış gayesinin açığa çıkması kastedilmiş buradaki kemalde. Bizim tamlık ve kemal ayrımını yaptığımız yerde ise tamlıktan kastımız ne için yaratıldıysa o donanımla yaratılmasını kastediyoruz. Kemalden kastımız tam bir kamil bakış üzere e, görüşe vasıl olmasını kastediyoruz. Dolayısıyla tam bir kamil bir bakış üzere kemale vasıl olması her insan için murad edilmemiş. Ama her insan için tamlık murad edilmiş. Her insan tam yaratılmıştır. Yani hangi gaye için yaratıldıysa o donanımla yaratılmıştır.
İşte onlar da donanımını tamamlamak için işte o beddua yaptı.
Onların donanımlarını tamamlamak burada onların adına dar açıdan kemal ifadesini kullanmış. Onların kemali, kendi kemali. Dolayısıyla kendi tamlığının açığa çıkarılması kişinin kendi kemali diyebiliriz. Ama Allah'ın istediği kemal bağlamındaki kemali ele alırsak onlar nakıs kalmış oluyor. O kemalden nakıs kalmış oluyor. Öyle meseleyi öyle ele almamız lazım. Evet, burada da böyle güzelce açmış, izah etmiş. Evet.